Savaş.
Eğil.
Anam.
Çok büyük miktarlarda kara para aklanıyor.
İspat edebiliyor muyuz?
İtiraf ettirmedikçe ispat etmek çok zor. Ama bir bürokrat arkadaşım var. Bazı arazilerin satışındaki usulsüzlüklerle ilgili bir belge bekliyorum.
Arabanı da seni de çok seviyorum. Bunu bil.
Alev alev yanıyorum. Buzlarım çözülüyor aşka. Gardım düşüyor, tutamıyorum. Korkuyorum bakışların çarpınca bana. Alev alev yanıyorum. Buzlarım çözülüyor aşka. Gardım düşüyor, tutamıyorum. Korkuyorum bakışların çarpınca bana.
İyi ki doğdun Hülya.
İyi ki geldin Savaş.
İyi ki çağırdın Hülya.
En sevdiğim şarkı çalıyor. Benimle dans eder misin?
Kim? Ben. Gerçekten mi? Röportaj mı?
Hayır, gerçek. Gel.
Savaş, benim sana bir şey itiraf etmem lazım. Dünya yansa bana bir şey olmazmış gibi geliyor. Senin yanında kendimi o kadar güvende hissediyorum ki. Güç veriyorsun bana. Hep benimle olur musun?
Olurum. Ama korkuyorum Hülya. Bir tek senin yanında nefes alabilsem bile sana bir zarar gelmesinden korkuyorum.
Savaş. Ben... Ben... Sana... Ah. Savaş, benim hemen çıkmam lazım.
Ne oldu? Kimden geldi mesaj?
Yakut abiden. Eski emniyetçidir. Tahsin Kara'yla alakalı belgeler getirecekti bana.
Tahsin Kara mı? Benden sakladığın başka bir şey var mı Hülya?
Yok.
Benim de seni kaybetmeye niyetim yok.
Üf, saat kaç oldu ya? Yakut abi hiç bu kadar bekletmezdi.
Abla bu zarf senin.
Ah! Yaşa! Ne ya? Ne?
Oğlum! Alo!
Aa! Ah! Ah!
Hülya! Hülya!
Ah!
Hülya!
Yakut abiyi öldürdüler.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kim öldü?
Yakut abi.
Nedir? Buyur aga.
Oo. Bu belgeleri sızdıranı bulun Numan. Başka belgeler varsa onlarla beraber yakın gitsin. Oo. Hı.
Gazeteci kızı ne yapalım aga?
Hı. Ürkek ceylanın minik bir titreme gelmiştir şimdi. <laughs> Deliormanlı buna kol kanat gerer, inlerine çekilirler. <laughs> Unutma, avın yeri belliyse iş avcının maharetine kalır. <laughs> Dın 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 dın.
Hepsi benim yüzümden, benim yüzümden.
Yeter. Hülya. Senin yanında artık ben varım. Sen üzülme diye gerekirse canımı veririm ben. Bak biz seninle bir yola çıktık. Baş koyduk bir yola, yoldaş olduk. Neyin mücadelesini veriyoruz biz? Yakut abi ne uğruna öldü? Ya yenilgiyi kabul edip yere düşeceğiz ya da ayağa kalkıp mücadeleye devam edeceğiz. Moral bozmak yok. Düşman sevindirmek yok. Hadi yüzünü yıka, toparla kendini. Maç daha yeni başlıyor.